Ayasofya'mız bizlere tekrar nasip oldu. 100 yıl 3 nesil hayalini kurduğu bir camimizdi. Fethin sembolüdür. Bu dünyada Türklerin, Müslümanların hamisi olduğunun işaretidir. Şimdi adamlar gelmiş, duvarları tırtıklıyorlar, poşete dolduruyorlar alçısını, sıvasını falan. Videoyu çekmişler. Cami olduğu için artık korunamıyor. Tekrar müzeye çevirelim biz burayı. Müzeyken daha iyi korunuyordu. Cami kalmış bura. 500 yıla yakın cami kalmış. Şurada 80-90 senedir müzedir ya. O torbaya dolduran torbacılar çıktı Hristiyan. Hristiyanlar için Ayasofya çok mühim bir yerdir. Bizim için Kabe neyse onlar için Ayasofya öyle önemli bir yer. Müslümanın gücünü gösteriyor. Haddinizi bilin. Bunlar Hristiyan yakalanınca biz şimdi diyelim mi bunlara? Kardeşim, Ayasofya'nın sağlığı için Hristiyanların girişi yasaklanmıştır. Camimize giremezler. Niye? Camiyi bitiriyorsunuz. Biri oradan kemiriyor, biri oradan duvarları tırtıklıyor. Hak ediyorlar. Bu işi medyada köpürtüp burası cami oldu diye böyle işler oluyor falan diyenlere de en azından bir ders olur.